Merhaba arkadaşlar. Bugünkü bu videomuzda sizlerle cümle türlerini işleyeceğiz. Cümle türlerinden LGS'de bir tane sorumuz çıkacak. Bunun yanında aslında lisenin de bir altyapısını oluşturmuş olacaksınız. Çünkü 9. sınıftan itibaren işleyeceğiniz bir konu. Bugün işleyelim ve bütün sorunları ortadan kaldıralım. Evet arkadaşlar, cümle türlerini biz 4 ana başlık altında inceleyeceğiz. Bu 4 ana başlığı açacağız sizlerle. Neler var, neler yok, ne taraftan soru çıkacak, hangi soru tipiyle ilgili daha çok yorum yapmamız gerekecek. Bunların hepsini bu videoda ve bundan sonraki bir videomuzda da ortadan kaldırmış olacağız. Evet, cümle türleri dediğimiz unsurda arkadaşlar bizim 4 ana başlığımız var. Birinci başlığımız yüklemin yerine göre cümleler olacak. 2. Yüklemin türüne göre olacak. 3. Anlamına göre. 4 de yapısına göre. Bunların içinde en geniş kapsamlı olanı şu dördüncüdür. Onu da büyük ihtimal bir sonraki aşamaya saklamış olacağım arkadaşlar. Şimdi yüklemin yerine göre cümlelerle ne yapacağız? Başlayacağız ama soru tipi olarak şunu söyleyeyim. Bir soru verebilirler. Bunların hepsiyle ilgili madde verebilirler size. Hangisi bunu aktarır diye verecekler. Şimdi yüklemin yerine göre bir cümle kaça ayrılırmış bakalım. Yüklemin yerine göre cümleler arkadaşlar iki gruba ayrılacak. Birinci grubumuz kurallı cümle yani düz cümle. İkinci grubumuz ise devrik cümle olacak. Peki kurallı cümle ne demektir? Tabii ki bu cümle türlerinde işin içerisine cümlenin ögeleri giriyor, fiilimsi giriyor. Bunun yanında arkadaşlar noktalama bilgisi de işin içerisine ne yapabiliyor? Girebiliyor. O yüzden bu konularda eksiğimizin kalmaması lazım. Şimdi bu sabah kümesten yumurtaları ben topladım. Hiç uğraşmayacağım arkadaşlar. Topladım kelimesi cümlemin yüklemi. Hiçbir şekilde başka bir şeye bakmayacağım. Diyeceğim ki yüklem sonda olduğu için bu cümle yüklemin yerine göre kurallı bir cümledir. Bu saatte tüm marketler kapalıdır. Bakıyorum, kapalıdır ifadesi benim cümlemin yüklemi. Niye? İsim dır eki alarak ek fiil almıştır ve yüklem yapmıştır. Baktığım zaman bu da yüklem oldu. Benim cümlemin yüklemi sonda ise bu cümle yerine göre, yüklemi yerine göre kurallı bir cümledir. Diğer unsur ise devrik cümle. Tam tersi arkadaşlar, yüklem sonda olmayacak. Cümlenin başında olabilir, cümlenin ortasında olabilir ama cümlenin sonunda olmayacak. Hemen bakalım. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Hemen çekimli fiilimi görüyorum. Çıkacaksın benim cümlemin yüklemi. Yüklem sonda olmadığı için bu cümle yüklemin yerine göre devrik bir cümledir. Sonbahar gelince bir bir döküldü yapraklar derken bakıyorum, döküldü kelimesi benim cümlemin yüklemidir. Yüklem yine sonda değildir. Sonda olmadığında da bu cümle yüklemin yerine göre devrik bir cümle olarak ne yapacaktır? Karşıma çıkacaktır. Burada dikkat etmenizi istediğim bir şey var arkadaşlar. Bizim bazı cümlelerimizde yüklem yok. Biz bunu hangi noktalama işaretiyle anlıyoruz? Cümlenin sonundaki 3 nokta ile anlıyoruz. Biz cümlenin yüklemi yoksa o cümleye eksiltili cümle adını veriyoruz.
Bu cümlelerde yüklem olmadığından dolayı, yeri de olmadığından dolayı kurallı ve devrik olma şansı yok ve biz bunlara eksiltili cümle adını veriyoruz. Her tarafta yükseklik, yükseklik, her tarafta ıssızlık, gerisi yok. Gerisini ne yapmış? Bana bırakmış 3 noktayla. Ben tamamlayacağım. Ama cümlenin yüklemi olmadığı için ben bunu ne dedim? Eksiltili cümle dedim. Kervanın önünde uçsuz bucaksız bir çöl. Gidiyordu, duruyordu, kalıyordu, bakıyordu. Hepsi ne yaptı? Bu unsurda 3 noktanın görevini aldı. Yani yüklem yok. Yüklem yoksa bu cümle benim için eksiltili bir cümle olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar demek ki neymiş? Yüklemi yerine göre ikiye ayrılıyor. Kurallı cümle, devrik cümle. Eğer cümlenin yüklemi yoksa da eksiltili cümle adını veriyoruz. Dinlenmek için bir taşın üstüne oturdu cümlesi yüklemi sonda olduğu için yüklemi yerine göre kurallıdır. Bakıyorum. Evet. Oturdu cümlenin sonunda demek ki yüklem sonunda, bu kurallı cümle. Aşağıdakilerin hangisi kurallı bir cümle vardır diye soruyor. Bu yılda sınıf başkanı seçildi Ömer. Şimdi cümlenin yüklemi ne? Seçildi. Yüklem ortada olduğuna göre bu cümle yerine göre devrik bir cümledir. Eledim. Her bahar fidan dikeriz ailecek ormana. Bakıyorum dikeriz cümlenin yüklemi yine devriktir. Yine eledim. Dersin sonunda arkadaşlarına fıkra anlattı. Bakıyorum cümlenin yüklemi bu sefer sonda. Yüklem sonda olduğuna göre bu cümle yüklemin yerine göre kurallı bir cümledir. Doğru cevap ne yaptı? Ceyhan şıkkı oldu. Gördüğünüz gibi çok basit ama kavramları unutmayalım arkadaşlar. Birkaç tane etkinliğim var bununla ilgili. Güneşli bir havada yaylımız yola çıktı. Bakıyorum yükleme. Yola çıktı yüklem. Yüklem sonda olduğuna göre bu cümle yüklemin yerine göre kurallı bir cümledir. Neden sonra sarsıldı altında demir yaylar? Bakıyorum burada fiil var, çekimli fiil, çekimli fiil varsa zaten yüklemdir diyorum. Yüklem budur. Yüklem sonda olmadığına göre devrik bir cümledir. Ertesi gün başladı gün doğmadan yolculuk. Yolculuk ertesi gün başladı. Bakın ne yaptım? Yüklemi sona aldım. Demek ki buradaki yüklem burada bu şekilde oldu ve sonda olmadığı için yine devrik olarak ifade ettim. Sakla samanı gelir zamanı. Burada duruyorum. Neden duruyorum? Çünkü burada iki tane cümle var. Biz farklı cümleler, yani birden fazla cümle verilirse hepsine farklı bakacağız arkadaşlar. Yani birincisi kurallı, ikincisi devrik olabilir. Bunlara bu şekilde bakmamız gerekiyor. Sakla samanı gelir zamanı. Baktığım zaman birinci cümle şu, ikinci cümle şu. Peki samanı sakla, yani sakla ifadesi yüklemdir ve cümlenin başına gelmiştir. O zaman birinci cümle devrik.
İkiye geldim. Gelir zamanı. Zamanı gelir diyorum. Evet. Gelir yüklemdir. Bu da ne yaptı? Yüklem sonda olmadığı için devrik bir cümle oldu. O yüzden iki cümle karşımıza çıktığında ikisini de ayrı ayrı ele alalım ki farklı olabilir. Dikkat edelim. Şimdi geldik ikinci gruba. Yüklemin yeri bitti. Yüklemin yerinde ne var? Kurallı devrik. Şimdi yüklemin türüne geldik. Yüklemin türü de kolay ama tabi burada 7. sınıf bilgilerimiz işin içerisine girecek. Çünkü biz isimle fiil kavramında ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar ilk başta fiil cümlesi. Bir fiil cümlesi, iki isim cümlesi. Bu kadar basit. Fiil cümlesi olabilmesi için o cümlenin yükleminin fiil çekimli fiil olması lazım. Yani o fiilin çekimlenmesi lazım. Öğleden sonra kar fırtınası başladı dediğimde. Bakın arkadaşlar, başladı benim yüklemimdir. Peki yüklem başladı. Zaman ekini çıkardım. Bakıyorum. Çünkü hala fiili anlayamayan bazı öğrencilerimiz oluyor. O yüzden şu şekilde yapabilirsiniz. Başlamak diyebiliyor musun? Evet. Evet. O zaman bu nedir? Bir fiildir ve bu cümlenin yüklemi fiil cümlesidir. Çevremize hiçbir zaman çöp atmamalıyız. Bakın atmamalıyız. Atmak, atmamalıyız. Çekimleyebiliyorum. Gereklilik kipi almış, şahıs eki almışsa bu çekimli fiildir. Yine fiil cümlesidir. Yani yüklemin türüne göre ne olacak? Bir fiil cümlesi olacak. Bakalım iki ne olacakmış arkadaşlar? Tabii ki isim olacak. İsim soylu bütün sözcükler yüklemde ise isim cümlesidir. Ne demek isim soylu? Sıfat olabilir, zamir olabilir, isim olabilir, edat olabilir, bağlaç olabilir. Bunların hepsi nedir? Arkadaşlar isim soylu sözcüklerdir. Şimdi isimler nasıl yüklem oluyordu? Hemen bilgilerimizi hatırlayalım. Ek fiil olarak. Mesela doktor kelimesi nedir? Bir isimdir. Bunun yüklem olabilmesi için doktordu demem gerekiyordu. Doktormuş. Bunları ögelerden de hatırlamamız gerekiyor. Doktordur ifadelerini ne yaparız arkadaşlar? Biz hatırlarız. Bazen bu eki ne yapabiliyordu? Düşebiliyordu. Emre'nin babası çok bilgiliydi dediğimde bakın bilgili kelimesi bir isimdir. Üzerine dı aldığına göre ek fiil almıştır ve yüklem olmuştur. İsim yüklem olduğu için bu cümle isim cümlesidir. Çok ekşiydi ikram edilen ayran. Çok ekşiydi. Bakın buradaki ekşimek değil, ekşi ismidir. Yine ne yaptı? İsim cümlesi oldu. Demek ki yüklemin yerine göre kurallı devrik, yüklemin türüne göre isim ya da fiil olarak iki gruba ayıracağım. Kocaman bir dikkat verdim size. Dikkat edin diye yazdım. Örneğini verdim. Hemen düşünelim arkadaşlar ne olabilir? Birçok arkadaşımız şu anda bunun isim mi fiil mi olduğunda kararsız. O yüzden bunu dikkat aldım. Çünkü bunu kaçırırsan büyük ihtimalle çok önemli bir bölümü kaçırmış olursun. Ablamın hedefi İstanbul Üniversitesi'ni kazanmaktı. Şimdi birçok öğrencinin şimdi diyecek ki hocam kazanmak fiil, fiil cümlesi. Ama dur. Biraz önce ne anlattım sana? Mesela kazandı deseydim. Zaman ekini çıkar. Kazanmak diyebiliyorsun. Evet fiil. Ama arkadaşlar bakın burada Kazanmak, zaman ekini çıkardım çünkü. Kazanmak diye bir şey var mı? Yok. Burada bir şeyin dikkatini çekmesi lazım. Ne? Fiilimsi. Cümlenin yüklemi ne arkadaşlar? Fiilimsi. Biz fiilimsileri isim cümlesi grubuna sokuyoruz. Çünkü fiilden ne yaptılar? İsimleştiler. O yüzden eğer cümlemin yüklemi fiilimsi ise, eğer cümlenin yüklemi fiilimsi ise o cümle isim cümlesidir. Arkadaşlar bunun gibi bir örnekle siz %75 öğrenciyi elersiniz. O yüzden bu maddeye dikkat edin. Cümlenin yüklemini fiilimsi olarak buluyorsanız ona isim cümlesi deyin. Çünkü elemek isterlerse bununla beraber %75'i elerler. Dikkat! Başka bir dikkat daha geldi. Bu sefer iki tane cümle yazmışım. Acaba ne olabilir diye bakacağım. Önümüzden ağır adımlarla Basri amca geçti. Cümlenin yüklemi ne? Geçti. Bu bir. Trenden indiğimde vakit çok geçti. İkinci cümlenin yüklemi de geçti. Peki bunları fiil cümlesi mi diyeceğim, isim cümlesi mi diyeceğim? Hemen duruyorum. Neden duruyorum arkadaşlar? Çünkü benim sesteş kelimelerim var. Ne demek onlar? Yazışları aynı, anlamları tamamen farklı. Sesteş, aynı sesler demek arkadaşlar. Sesteş kelimelere dikkat ediyorum. Neden? Bir tanesi isim, bir tanesi şu şekilde verelim. Mesela yaz sözcüğünü kullanacağım birazdan. İsim ve fiil olabilir arkadaşlar. Bir tanesi isim, bir tanesi fiil olabilir. Önümüzden ağır adımlarla Basri amca geçti. Buradaki geçmek eylemi, arkamdakini geride bırakmak, önümdekini geride bırakmak anlamında kullanıldığı için buradaki fiil arkadaşlar. Yani fiil cümlesi. Trenden indiğim vakit çok geçti. Burada ise geç zaman anlamında erken karşıtı olarak kullanıldığı için nedir? İsim cümlesidir. O yüzden biz sadece cümlenin yüklemini okuyarak cümle türlerine karar vermeyeceğiz. Ne yapacağız? Sesteş kelimelere dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela yaz kelimesi hem isim olanı var hem fiil olanı var. İşte at kelimesi hem fiil olanı var atmak eylemi hem de bir hayvan ismi olan at sözcüğü var. O yüzden ne yapıyoruz? Sesteş kelimelere biraz daha dikkat ediyoruz. Çünkü bunlar isim cümlesi de yapabilir, fiil cümlesi de yapabilir. Özellikle bu iki dikkat buradan sizi eleyebilecekleri kısım arkadaşlar. Burayı mutlaka kullanın. Peki bir tane soru çözelim. Kurallı bir fiil cümlesi. Bakın ne yaptım? Yüklemin yerine göre, yüklemin türüne göre. İkisini bir yerde topladım ki arkadaşlar geçen yıl bununla ilgili soru çıkmadı. Sebebi şuydu. İkinci dönem konularını biliyorsunuz sınava dahil etmedik. Ama bir önceki yılda çıkan soru buydu. Yani kurallı fiil cümlesidir diye kolay bir soru gelmişti. Güneşli güzel günlerin hayalini kuruyorum. Bakıyorum, kuruyorum, hatta hayalini kuruyorum ifadesini alabiliriz. Evet, baktığımda arkadaşlar kuruyorum ifadesi cümlenin sonunda mı? Evet. Kurallı cümle mi? Buraya artıyı koydum. Peki aynı zamanda kurmak fiil mi? Fiil. İkisi bir araya geldiğinde benim cevabım bana ne yaptı? Vermiş oldu. Peki bir tane bakalım. Adım atmaya mecalsiz bir ihtiyar oluyor.
Böyle anlarda zaman. Peki bir ihtiyar oluyor ifadesini alalım arkadaşlar. Oluyor ifadesini aldım. Aldığım zaman olmak zaten fiildir. Eledim. Zaten cümlenin ortasında devrik, at çöpe gitsin. Peki. C'ye baktım. Soframıza bereket katan şey sıcak bir tebessümdür. Sıcak bir tebessümdür. Benim yüklemim. Cümlenin sonunda kurallı olması doğru. Ama arkadaşlar sıcak bir tebessüm nedir? İsimdir. Yani bu isim cümlesidir. Bunu da ne yapmış olduk? Buradan elemiş olduk. Peki yüklemin türüne göre isim mi fiil mi diye karar verelim sizle beraber. Açılmamış kanatların büyüklüğü bilinmez. Şimdi baktığım zaman bilinmez dediğim zaman nedir arkadaşlar? Bilinmek diyebiliyorum ben. O yüzden fiil cümlesidir. Ne yaptım? Zaman ekini çıkardım. Şöyle düşündüm. Bilinmek diyebiliyor muyum? Evet, fiil cümlesi. Beklenenin gelecekse çekilen çile kutsaldır. Bakın kutsal kelimesi isim. İsmin üzerinde dır olduğuna göre yüklem yapmıştır. Yüklem yaptığına göre ismi isim cümlesidir. Rüyaları gerçekleştirmenin en iyi yolu uyanmaktır. Bakın zaman ekini çıkartıyorum buradan. Uyanmak, mak. Oldu mu? Olmadı. Demek ki bu fiilimsidir. Fiilimsi olduğuna göre hangi gruba alıyorum arkadaşlar? İsim cümlesi grubuna alıyorum. Derin sancılar vardı kocaman ve yaşlı yüreğinde dediğim zaman bakın arkadaşlar vardı kelimesi isim. Peki sesleş bir sözcük mü? Evet. Bir eve varmak var fiil anlamında, bir de sahip olmak. Buradaki isim olan var sözcüğü olduğu için isim cümlesidir arkadaşlar. Evet, şimdi diğer bir başlığımıza geçiyoruz. Anlamına göre cümleler. Şöyle bir kısaca tekrar edersek. 1. Yüklemin yerine göre dedik? Kurallı devrik. 2. Yüklemin türüne göre isim fiil. 3. Anlamına göre olumlu cümle, olumsuz cümle. Burada bazen kafanız karışıyor arkadaşlar. Şimdi olumlu cümlenin tanımı ne? Öğrencilerimiz bunu kullanıyorlar ama bazen sıkıntıya düşüyorlar. Yüklemin bildirdiği durumun gerçekleştiğini, gerçekleşeceğini ya da var olduğunu anlatan cümlelere olumlu cümle deniyor. Şimdi bunu birazdan size farklı bir şekilde anlatacağım. Daha iyi kavrayacaksınız. Mustafa Bey fabrikamızdan bu yıl emekli oldu. Emekli oldu benim cümlemi yüklemi. Eylem ne yapmış? Gerçekleşmiş. O yüzden bu olumlu cümledir. Bunun olumsuz olabilmesi için emekli olmadı demem lazım. En yakın arkadaşım geçen yıl vefat etti. Ya hocam vefat etmek olumlu bir cümle olabilir mi? Arkadaşlar ifade etmesine bakmayacaksınız. Vefat etme eylemi gerçekleşmiş mi ya da gerçekleşebilir mi? Evet. O zaman yine olumlu cümledir. Seyrettiği film çok komikmiş. Evet, komik miymiş? Evet, bunun olumsuzunu sen nasıl dersin? Komik değilmiş diye anlatacaksın. Birazdan güzel bir örnekle ifade edeceğim size. Onun tam tersi olumsuz cümle ise eylemin gerçekleşmediğini anlatıyor. Peki nasıl? Bu sabah 8:15 trenine yetişemedim. Yetişmeme eylemim gerçekleşmiş. Bunun olumlusu nedir? Yetişebildimdir.
Yediğin çekirdeklerin kabuklarını yere atma. Şimdi atma dediğinde olumsuzluk bildiriyor. Doğru mu arkadaşlar? Peki isterseniz direkt şu tabloyu kullanıp olumlu ve olumsuzu bitirebilirsiniz. Ne demek istiyorum? Arkadaşlar bir cümle anlamına göre eğer bir cümlenin yükleminde, özellikle söylüyorum, yükleminde uyarıda bulunuyorum. Cümlenin içinde değil. Yükleminde yok sözcüğü varsa, değil sözcüğü varsa, mame eki varsa ve sız eki varsa o cümle anlamına göre olumsuzdur. Mesela diyorum ki sınıfta birçok öğrenci var, sınıfta öğrenci yok. Peki başarılı dediğimde bu olumluyken başarılı değil dediğimde olumsuz oldu. Dedim ki geldi, bir fiil nasıl olumsuz yapacağım? Gelmedi şeklinde olumsuz yapacağım. Seviyeli dediğim zaman olumluyken benim bunu olumsuz yapmam için ne demem lazım? Seviyesiz. Yani bir cümle anlamına göre 4 unsura sahipse, 4 unsurdan birine sahipse o cümle olumsuz cümledir. Yok sözcüğü, değil sözcüğü, mame sözcüğü ve sız sözcüğü. Bakalım örneklerimize. Bayram dolayısıyla toplu ulaşım araçları ücretsiz. Bakıyorum yüklem şu. Peki ücretsiz eki var. Bakın şuradaki sız eki. Yani seviyesiz gibi ifadesinde kullandığım gibi ücretsiz ifadesi de siz ekini aldığı için bu cümle nedir arkadaşlar? Anlamına göre olumsuz bir cümledir. Devam ediyorum. Garajın anahtarı bende değil. Bakıyorum değil kelimesi benim aradığım özelliklerden biriydi. Bu cümle de anlamına göre olumsuzdur arkadaşlar. Yani bu dört unsurdan birini barındırıyor, siz olumsuz cümle diyebilirsiniz. İşte dedim ki cebimde para var. Bu olumludur ama para yok dediğimde olumsuza döndü. İşte arkadaşım komik değil. Ne yaptım? Değil olduğu için olumsuz dedim. Bu sınavda başarısızlık göster dediğinde başarısızlık ifadesinde olumsuzluk var ama ben orada neye bakacağım? Yükleme bakacağım. Peki şimdi arkadaşlar bunu gördükten sonra işi biraz daha karıştıralım. Bu kavramı size kalıp olarak söyleyecekler. Diyecekler ki bazı cümleler yapıcı olumlu olduğu halde anlamca olumsuz olabilir. Ne demek istiyorum? Bakın arkadaşlar, yapı deyince siz görünüşe bakacaksınız. Yani görünüşte bir olumsuzluk var mı? Ne diyor bize? Görünüşte olumlu ama anlamda olumsuz. Peki bu kadar soğuk suda yüzülür mü hiç? Şimdi bakıyorum bu dört unsurdan biri yok, değil, sız ve mame dediğimde arkadaşlar. Bunlardan biri var mı? Yok. Yapıcı yani görünüş itibariyle olumlu. Peki aslında ben burada ne demek istiyorum? Bu kadar soğuk suda yüzülür mü hiç derken yüzülmez demek istiyorum. Peki bu cümle yapıcı olumluyken aslında anlamca ne oldu arkadaşlar şuradaki mezden dolayı? Olumsuz bir cümle oldu. İşte bu tarz cümleler bize çıkabilir. Özellikle bu tarz bir unsurda neyi arayacaksınız? Sözde soru cümlesini.
1. 2 ne arayacaksınız? NN bağlacını arayacaksınız arkadaşlar. Ne demek oluyor sözde soru cümlesi? Aslında bu kadar soğuk suda yüzülür mü hiç derken ben bunun cevabını biliyorum. Cevabını bildiğim şeyleri sormak sözde soru cümlesi. Yani aslında karşıdan cevap almak için ifade etmediğim soru tipleridir. Ömer gittiğinden beri ne aradı ne de sordu. Bakın ne demiştik? NN bağlacını arayacaktık. Peki o zaman durdum burada. Bir olumsuzluk bildiren bir ifade yok. Yok, yok. Değil, yok. Sız, yok. Mame, yok. Bu biçimce olumlu, yani görünüş itibariyle olumlu ama anlatmak istediği şey ne? Ne aradı ne sordu derken aramadı, sormadı anlamını kattı. Bakın arkadaşlar, biçimce olumluydu ama anlamca aslında neymiş demek ki? Olumsuzmuş. Erhan saz çalmaktan ne anlar? Aslında ben ne demek istiyorum? Erhan saz çalmaktan anlamaz demek istiyorum. Baktım yine biçimci olumlu ama yine nedir arkadaşlar? Anlamca olumsuza döndüm. Özellikle söylüyorum. Sözde soru cümlelerini arayın. Bir de NN bağlacını arayın bu soru tipinde. Peki bunun tam tersi mevcut mu hocam? O da mevcut. Yani bazı cümleler yapıca, yani görünüş itibariyle olumsuz olduğu halde anlamca olumlu olabilir. Peki burada ne arayacaksınız? Yine sözde soru cümlesi. Sözde soru cümlesini gördüğünüzde durun. Ayrıca arkadaşlar iki tane olumsuzluk arayacaksınız. Ne demek iki tane olumsuzluk? Hemen göstereceğim. Bana aldığın saati beğenmedim değil. Şimdi arkadaşlar olumsuzluklardan biri var mı? Mema var. Peki ikincisi var mı? Var. Değil de bunlardan biriydi. Peki matematikte eksiyle eksinin çarpımı bana neyi veriyordu? Artıyı veriyordu. Aslında ben burada ne demek istiyorum? Beğendim demek istiyorum. Peki arkadaşlar biçimce yani görünüşçe olumsuzluklar varken aslında anlamca nedir? Olumludur. Çünkü olumsuzdan olumluya dönmüştür. Eskiden bu çeşmeler bakımsız değildi. İki tane olumsuzluk var mı diye bakıyorum. Sız eki var. Değil sözcüğü var. İki tane olumsuzluk bana neyi verdi? Olumluyu verdi. Yani ne demek istiyor? Bakımlıydı. Biçimce olumsuz, anlamca olumlu. Anneannemin yaptığı kurabiyelerden yemez miyim? Ne demek istiyorum aslında ben burada? Yerim demek istiyorum. Yani sözde soru cümlesi. Bakın arkadaşlar, görünüş itibariyle yemez miyim derken olumsuzluk var mı? Var. Ama ben ne demek istiyorum? Yerim demek istiyorum. O zaman biçimce olumsuzken neye döndü? Anlamca olumluya dönmüş oldu. Bu soru tiplerine tekrar söylüyorum. Sözde soru cümlelerine dikkat. NN bağlacına dikkat. Bir de iki tane negatifliğe dikkat. Sız, değil, yok ve mame eklerine dikkat ediyoruz.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda cümle türlerinin 4 bölüme ayrıldığını, 3 başlığı bu videomuzda gördük. Bir sonraki videomuzda daha geniş kapsamlı olanı ele aldık. Daha rahat ilerleyebilmek için o videomuzda onu anlatıp inşallah cümle türlerini bitireceğiz. Siz de bizleri takip edip PDF'leri kullanıp Yanıt Okul'la beraber ne yapacaksınız? Cümle türlerindeki sıkıntıya son vereceksiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.